Merhaba sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olanlar. Şubat ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş 18 Şubat'a kadar Kova burcunda ve haritanızın 11. ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla 18 Şubat'a kadar olan süreçte odak noktanız arkadaşlarınız, sosyal çevreniz, bunlarla yapacağınız bir takım organizasyonlar, bir takım sosyal faaliyetlere katılmak, işte düğün olabilir, nişan olabilir. Yine arkadaşlarınızla görüşmek, daha keyifli vakit geçirmek, hayattan keyif almak ya da bazıları için belki bir derneğe, vakfa üye olmak ya da bir yardım kuruluşunda çalışmak. Yine bazıları için aşk hayatının daha hareketleneceği de bir süreç olabilir. Özellikle 1 Şubat'taki 12 derece Kova burcunda gerçekleşecek yeni ay ile birlikte yalnız olanlar sosyal çevrenizden yeni birisiyle yeni bir aşk ilişkisine, gönül ilişkisine yelken açabilirler. Bazıları için çocuklarıyla ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Bazıları az önce dediğim gibi bir derneğe, vakfa ya da bir yardım kuruluşuna üye olabilir bu süreçte. Bazıları da belki bir iş kurmak düşüncesine kapılabilir, iş kurmak isteyebilir ya da kariyer gelirlerinizde bir takım gelişmeler olabilir kariyer gelirlerinizle ilgili. Yalnız arkadaşlar bu dönem özellikle 1 Şubat haftası parasal konularda çok büyük yatırımlar yapmak, çok büyük borçlar altına girmek, bunlar doğru değil. Lütfen bunlardan uzak durun. Yine arkadaşlarınızla özellikle parasal konularda tartışmalardan da uzak durun. Ya da borç almak, borç vermek bir arkadaşınıza gibi konular gündeme gelirse lütfen kimseye bu dönemde borç vermeyin, borç da almayın arkadaşlar. 1 Şubat yeni ay ile birlikte. Merkür'e baktığımızda Merkür gerilemesini 5 Şubat sabah saat 7:13 itibariyle sona erdiriyor. Dolayısıyla artık iş ve kariyerle ilgili konularda yaşadığınız bir takım iletişim sorunları artık 5 Şubat sabahından itibaren sona eriyor arkadaşlar. Rahatlıyorsunuz bu konularda. Venüs'e baktığımızda Venüs ay boyunca Oğlak Burcu'nda ve haritanızın 10. evinde olacak. Dolayısıyla Şubat ayı boyunca özellikle bayan yöneticilerden iş konusunda destek alacağınız bir dönem olacak arkadaşlar. Özellikle 24 Şubat haftası. Mars'a baktığımızda Mars da ay boyunca Oğlak Burcu'nda ve haritanızın 10. ev alanında. Dolayısıyla Şubat ayı boyunca bütün enerji ve eforunuzu sarf edeceğiniz alan iş ve kariyerle ilgili konular olacak arkadaşlar. 6 Şubat haftası yöneticilerinizle tartışmalara girmekten biraz uzak durun arkadaşlar. Yine 16 Şubat haftası da öyle. 8 Şubat haftası da özellikle parasal konularda böyle sürpriz gelişmeler gündeme gelebilir. Bunu takip edin arkadaşlar. 15 Şubat'a geldiğimizde Merkür Kova burcuna geçiş yapıyor. Haritanızın 11. ev alanına. Dolayısıyla artık arkadaşlarınızla daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Daha çok sosyal çevrenizle iletişimin hareketlendiği, arttığı bir süreç başlayacak.
İşte düğündür, nişandır, bir takım organizasyonlara katılacaksınız bu dönemde ya da gelecekle ilgili bir takım planlar yapacaksınız. Arkadaşlarınızla olan iletişim trafiğinizin oldukça arttığı keyifli güzel bir süreç 15 Şubat'tan sonra başlıyor. Yalnız 25 Şubat haftası arkadaşlar böyle ani sürpriz haberler alabilirsiniz. Belki parasal konularda sürpriz gelişmeler söz konusu olabilir. Bunları duyabilirsiniz. 16 Şubat'a geldiğimizde ise 27 derece Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek haritanızın 5. ev alanında. Eğer 1 Şubat haftası yalnız olanlar yeni bir ilişkiye başladıysa bu ilişkiyle ilgili tamam mı devam mı kararı alacak arkadaşlar. Bu elbette ki herkesin haritasının potansiyeline göre değişir. Bazıları ayrılık kararı alabilir. İşte bazıları bu birlikteliği belki söz, düğün, nişanla taçlandırmak isteyebilir. Ya da ilişkisini daha ileri adımlara taşıyabilir. Ya da bazıları için hamilelik ya da doğum yapmak, çocuk sahibi olmak gibi konular gündeme gelebilir. İşte bazıları hamile kalabilir, bazıları çocuk sahibi olabilir. Ebeveyn olanların çocukları ile ilgili böyle belirsiz olan konular varsa bunlar aydınlanabilir. Dolunayın ışığı ile birlikte netlik kazanabilir. Ya da eğer sanatla uğraşan biriyseniz sanatsal konularda arkadaşlar bir takım projelerinizi artık görücüye sunabilirsiniz, ön plana çıkarabilirsiniz, bunları tanıtabilirsiniz bu süreçte. Bunlarla ilgili bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Ya da bazıları için geçmişte yaptığınız bir takım spekülatif yatırımlarınız varsa bunlarla ilgili bazıları gelir de elde edebilir bu süreçte ya da bazıları zarar da edebilir. Bu elbette ki herkesin haritasının potansiyeline göre bu etkiler değişir arkadaşlar ama bu dolunay haftası büyük yatırımlar yapmak, işte büyük spekülatif yatırımlar, altın, döviz, borsa gibi bunlardan uzak durmanız gereken bir süreç genel anlamda. Elbette ki bu etkiler haritanıza göre değişir ama dolunayın enerjisi biraz zorlu arkadaşlar. O nedenle böyle hisse senedi, tahvil, işte döviz ya da altın gibi yatırım araçlarına yönelmek için uygun bir hafta olmayacak 16 Şubat haftası, bunu da belirteyim. 18 Şubat'a geldiğimizde ise Güneş Balık burcuna geçiş yapacak haritanızın 12. ev alanına. Dolayısıyla 18 Şubat'tan sonraki süreçte artık biraz geriye çekilmek isteyeceksiniz. Biraz arka planda kalmak, biraz dinlenmek, biraz aslında hem bedensel olarak hem ruhsal olarak kendinizi inzivaya çekip biraz ruhunuzu dinlendirmek isteyeceğiniz bir aylık süreç başlıyor arkadaşlar. 18 Şubat'tan 20 Mart'a kadar devam edecek bir dönem bu.
Bu dönemde ruhsal çalışmalar yapabilirsiniz. İşte dua etmek olabilir, meditasyon olabilir. Belki bazıları için şifa çalışmalarına katılmak olabilir ya da bilinçaltı çalışmaları olabilir ya da korkularınızla yüzleşmek olabilir. Bunlar size iyi gelecektir bu güneşin balık burcunda olduğu dönemde. Yine eğer bazılarının sağlık sorunu varsa belki rutin doktor kontrolleriniz gerçekleşebilir bu süre içinde. Bunlara gitmek durumunda kalabilirsiniz. Biraz daha ruhunuzu dinlemek isteyeceğiniz, biraz daha insanlardan uzaklaşıp yalnız kalmak isteyeceğiniz bir süreç. Aslında bu dönem sizin ruhunuza iyi gelecek. Çünkü sizin ruhunuzun ihtiyacı olan şey de bu dönemde biraz yalnız kalmak, ruhunuzu dinlendirmek. Yani biraz aslında şarj olmak gibi bir şey. Bu biraz ruhunuzu şarj etmeniz gerekecek arkadaşlar. Ve bu size çok iyi gelecek. Çünkü bunu isteyerek yapacaksınız <laughs> bu dönem geldiği zaman. 18 Şubat'tan sonra biraz daha arka planda kalıp olaylara daha çok gözlemci olarak bakacağınız, biraz daha geri planda duracağınız, çok fazla sosyalleşmek istemeyeceğiniz, biraz insanlardan uzak kalmak isteyeceğiniz bir dönem olacak sizin için. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.